Bir şey dikkatimi çekti son yirmi dört saatte. Şimdi herkes çok şey var, çok şey konuşuluyor da. E, biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'ya bu siyasi e, şey geldiğinde, e, yasak geldiğinde e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'daydı, Berlin'deydi. O sırada e, Meral Akşener bir tweet attı. Anında dedi ki işte Saraçhane'de olacağız dedi. E, geliyorum dedi, yola çıktım dedi. Tweet'i attı, yola çıktı. Ardından o sırada bir sessizlik vardı C H P cephesinde. Yani hala ne oldu ne bitti. Çünkü Ekrem İmamoğlu da hani bir aday olur mu olmaz mı diye konuşuyordu. Sonra Saraçhane'ye gitti. İlk onu teskin eden e, Meral Akşener'di.
Ha, yedi ay e, şimdi hukuk olarak Bahadır bakınca ne oluyor?
Bakın.
Şimdi bunun anlamı ne? Ne bunun manası?
elli üç dahil, yasaklamada dahil yani.
Şimdi ilk kez duyuyordu, hatırlıyorsunuz.
Yani iki yıl yedi ay yasaklama dahil.
Yanında sadece Meral Akşener vardı.
Ha, bir buçuk yılı var bu işin de ben şey soruyorum ben şimdi.
Ve hatta kalkıp sarılıyorlardı. Bu sarılma olayı da çok bir olay olmuştu.
Sen hukuki olarak bana söyle.
Bu çünkü tarihe not düşmek lazım.
Ne bu?
Siyasetçilerin en kritik zamanlarında yanlarındaki duran insan.
Bitti mi?
Şimdi herkes Meral Akşener'i yerden yere vuruyor ya.
Şimdi hakimler
Hani bunlar çok kolay unutuldu, çabuk unutuldu. Oysa bu fotoğraf çok konuşulmuş. Ee, bakın Meral Akşener kalktı.
yeni başladı.
<laughs> Yeni başladı.
Yeni başladı. Yeni başladı.
Evet ablacığım, sağ ol.
İçten bir şekilde kucakladı.
Kesinlikle yeni başladı.
Yanında hatta Dilek İmamoğlu'nun üzgün bakışları vardı.
Sağ ol. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sonrasında akşamında yine yani hiç C H P'den birkaç kişi olmasına rağmen akşam bir Saraçhane'de otobüsün üzerine çıkıp konuşan yine bir tek Meral Akşener vardı.
Tabii tabii, aynen öyle. Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz. Ee, yani
Altılı Masa'dan da kimse yoktu. C H P'den de kimse yoktu. Ama yanında Meral Akşener de vardı. O da çıktı konuştu. Altılı Masa'nın katıldığı diğer mitingde Meral Akşener kolundan tuttu. Belki de en samimi davranan e, liderlerden biriydi. Bir atkı hediye edilmişti hatta. O atkıyı o, omzuna taktı. Dedi ki e, yani bu atkıyı sana şey yapıyorum, e, emanet ediyorum dedi.
Şimdi de İYİ Parti Genel Başkanı
Kolundan tuttu, bırakmadı, yan yana konuştu. Ve de dün en son, yani dün değil evvelsi gün Meral Hanım çıktı dedi ki ya çağrı yapıyorum Ekrem İmamoğlu'ya ve Mansur Yavaş'a e, şey diye, hani siz Cumhurbaşkanı adayı olun.